Çocuklarımıza tabii ki abdest almayı, gusül almayı, namaz kılmayı, bir takım ibadet alışkanlıklarını öğretmemiz gerekiyor. Fakat şimdi çocuklarımız belli bir yaş dilimine geldiği zaman, o ergenlik çağı diyoruz değil mi? Erkek ve kız çocukları o belli bir yaş dilimine geldiği zaman bir takım duygular, bir takım hisler yaşıyorlar. Hepimizin yaşadığı şeyler. Bu yaş dilimlerini, yani çocukların o duyguları ve hisleri yaşadığı zaman dilimlerini bir annenin, bir babanın çok iyi denetlemesi, çok iyi izleyip bunu bilmesi gerekiyor. Ve bunu tespit ettiği andan itibaren de çocuğuyla daha yakından, daha çok, daha fazla ilgilenmesi gerekiyor. Çünkü gerçekten çok kritik bir yaş dilimidir bu, bu dönem. Yani bu ergenlik çağı. Eğer bizler bu yaş diliminde, yani o çocukların farklı duygular, hisler yaşadığı zaman diliminde biz çocuklarımıza sahip çıkmazsak, o çocuklar o hislerini, duygularını farklı bir şekilde kötü niyetli olan insanlardan öğrenecekler. Farklı bir şekilde o efendim duygularını tatmin etmeye çalışacaklar. O duyguları yaşayan bir erkek çocuğa onun ne olduğunu bir babadan daha güzel anlatacak başka kimse yoktur. Bir kız çocuğuna o duyguların ne olduğunu anlatacak anneden daha güzel bir kimse yoktur. Biz anlatacağız çocuklarımıza, evlatlarımıza. Gidecekler internetten, sosyal medyadan, şuradan buradan kötü niyetli olan insanlardan bunu öğrenmeye çalışacaklar. Ve Allah muhafaza bir gün, bir gün Rabbim muhafaza etsin, kızımız belki de hamile gelecek. O kızın, o oğlanın suçu yok. Anne babanın suçudur. Vallahi onun öyle olmasının suçu anne babaya aittir. Dolayısıyla çok dikkat edeceğiz. Rabbim evlatlarımıza en güzel şekilde iman, ibadet, ahlak terbiyesi verebilmeyi bizlere nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.